Sevgili arkadaşlar, evet sizlerle beraber yepyeni bir üniteye başlıyoruz. Ünitemizin adı Gerçekleşen Düşler. Evet, gerçekleşen düşler dediğimizde aklımıza belki işte çok istediğimiz o bisikletin alınması gelebilir. Veya ne bileyim annemizin işte bir haftadır beklediğimiz tatlıyı yapması gelebilir. Ama ben çok daha büyük düşlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, bu düşlerin arasında teknoloji geliyor. İlk konumuzun adı nedir biliyor musunuz? Teknoloji ilerliyor. Hadi bakalım başlığımızı yazalım. Teknoloji ilerliyor. Evet, sevgili arkadaşlar, başlığımız, en büyük başlığımız neydi? Gerçekleşen düşlerdi. Düş dediğimizde daha kısa vadeli düşler de aklımıza gelir ama biz büyük şeylerden bahsediyoruz. Yani insanların hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz? Nasıl daha düzgün hale getirebiliriz? Bununla ilgili konuşacağız birazcık. Evet, bununla ilgili konuşurken ilk aklımıza gelecek olan şey nedir? Teknoloji. Evet. Diyeceksiniz ki öğretmenim evet yani hani bizim bulunduğumuz zaman içerisinde ne güzel teknoloji ilerledi. İşte cep telefonları değişti, daha farklı oldu. Televizyonlar daha farklı oldu. Daha önceden küçüktü vesaire gibi. Zannediyor musunuz ki arkadaşlar sadece dilim bu kadar? Elbette ki değil. Bakın, teknolojiyi kocaman bir bütün halinde alırsak, ilerlemesini şimdi bir iki tane örnekle paylaştığımızda aslında ne kadar büyük, ne kadar hızlı, ne kadar güçlü bir ilerleme olduğunu göreceksiniz. Ulaşımdan başlayalım arkadaşlar. Ulaşım diyoruz. Mesela ulaşımda nasıl bir ilerleme var? Arkadaşlar biliyorsunuz bu arabalardan, taksilerden, minibüslerden bahsedecek olursak ulaşımın bunun en başta olabilmesi için neye ihtiyacı var? Neye? Motora, tekerleğe vesaire, öyle değil mi? Arkadaşlar en başında teknolojinin, ulaşım teknolojisinin en başına ne gelir biliyor musunuz? Şaşıracaksınız. Tekerlek. Evet, tekerlek. Bundan binlerce yıl önce atalarımız şu görmüş olduğunuz tekerleği bulmuşlar. Peki diyeceksiniz ki öğretmenim ha o zaman da lastik tekerlek mi? Hayır, taştan. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Şimdi bir yerden başka bir yere işte ev yapacaklar veya işte hani yemek için öldürdüğü mesela hayvanı götürecekler ama çok ağır bir hayvan. Bunu böyle sürükleye sürükleye çok zorlanıyorlar. Çok eski zamanlarda düşünmüşler biz bunu nasıl yapabiliriz diye. Şimdi size çok basit gelebilir. Bir taşı yuvarlak oymaya çalışmışlar. Yani etrafını herhangi bir şekil olmaksızın, bir köşe, kenar olmaksızın oymaya çalışmışlar ve yuvarlak yapmışlar. Yuvarlak yaptıktan sonra kenarlarına böyle iki tane tahta gibi geçirmişler ve onunla işte mesela evlerine götürmek istedikleri, mağaralarına götürmek istediği şeyleri götürmüşler ve bakın O zamana göre arkadaşlar bu kocaman bir buluşmuş. Yani gerçekten hayatı ne kadar kolaylaştırıyor düşünsenize. Şimdiki hayatınızı düşünün. Hayatınızda hiç tekerlek olmadığını düşünün. Ne kadar zor olurdu. Arabalar olur muydu? El arabası olur muydu? Ya oyuncaklarımız bile olmazdı değil mi arkadaşlar? Evet, tekerlekle başladı. Tekerlekten sonra demişler ki biz bu tekerleği başka nerede kullanabiliriz? Bakın çok dikkat edin. Sadece ulaşımda mı? Tarlalarını sürmek için hani tarlalara bir şeyler ekecekler. O hani toprağın havalanması lazım. Tarlaları sürmek için hayvanların arkasına değil mi tekerlekle beraber sabanları koymuşlar. Daha sonra bakın at arabaları değil mi? Bakın sabanlarda tarla sürmek için. Evet, ondan sonra bakın at arabaları arkadaşlar. At arabaları. Bakın daha sonra şimdi at arabaları ve daha sonra ne olabilir sizce? At arabalarını hani kullandıkları da şöyle bir şeydi. İşte buralarda böyle işte arkalarında vardı ve buradan da hani at çekiyordu şöyle işte atlar çekiyordu. Bu şekildeydi. Peki daha sonra ne vardı arkadaşlar? At arabaları da tabii onlar için çok ciddi bir ilerleme. Daha sonra ne oldu? Motor icat edildi. Atların olmadığı yani atların sürmediği arabalar ama bu arabalar da dediğim gibi çok basit arabalardı arkadaşlar. Çok basit arabalardı. Evet. Motorlu araçlar. Ve bu motorlu araçlarda şimdi motorları o kadar hafifti ki bu araçların. Motorlu araçlarda sadece hani bir insan, iki insan taşınabiliyordu en fazla. Daha sonra bakın ilerlemeyi bir düşünün, şu anki durumu bir düşünün. Ne oldu arkadaşlar? O iki tane, üç tane taşınan ne oldu? 10 kişi taşınabilir hale geldi. Koca koca uçaklar yapıldı. Tramvaylar, metrolar, bir düşünsenize. Her gün binlerce kişinin, yüz binlerce kişinin kullanıldığı metrobüsler, tramvaylar, metrolar yapıldı. Ve ne kadar büyük hızlara çıkıldı. Bakın bir tekerlek, sadece bir tekerlek nerelere doğru gitmiş öyle değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Teknolojinin ilerlemesi de bunun gibidir arkadaşlar. Mesela biz bunu gördüğünüz gibi teknolojiyi tekerlekle ilerlettik. Yani ulaşım alanında nasıl olur dedik. Gelin bir de iletişim alanında nasıl olur? Gelin bir de ona bakalım arkadaşlar. Acaba iletişim alanında da bundan 200 yıl önce insanlar sizce cep telefonlarıyla Böyle merhaba, sen nasılsın? Bak biz arkadaşlarla oynuyoruz. Ha ya parti var, sen de gelsene. Acaba 200 yıl önce böyle yapabiliyorlar mıydı arkadaşlar? Nerede? Bakın anlatacağım şimdi onu da size. Şimdi bundan 200 yıl öncesine geldiğimizde insanlar acaba iletişimi nasıl sağlıyorlardı? Nasıl sağlıyorlardı sizce? Arkadaşlar inanmayacaksınız ama gayet normal, en basit yöntemle. Yani bir yerden başka bir yere iletişimi sağlamak için insanları gönderiyorlardı. Belirli dönemlerde güvercinleri ve çeşitli hayvanları da bu konuda kullanmışlardır. Yani herhangi bir bilgi, herhangi bir haber göndermek için bunu kullanmışlardır. Ama en eski yöntemlerden bir tanesi dediğimiz gibi mektup, yani insanları gönderirlerdi, ulakları gönderirlerdi. Daha sonra işte Kızılderililer veya Türklerde olduğu gibi güvercin kullanırlardı. Kızılderililerde olduğu gibi dumanla haberleşmeye çalışırlardı. Ve bu gitgide ilerledi. Bakın neler oldu. Evet, önce dumanla haberleştiler. Arkasından güvercin gönderdiler. Arkasından olmadı çok ciddi şeyler de gitsin diye neyi gönderdiler? Evet, insanları gönderdiler, haber gönderdiler, ulak gönderdiler. Peki daha sonra ne oldu? Arkadaşlar daha sonra telgraf ortaya çıktı. Biliyor musunuz? Telgraf. Evet, insanlar o zaman hani şimdi diyeceksiniz ki ya öğretmenim insan ne telgrafla gideceksin, oho çok uğraşması lazım. Evet, bize göre öyle. Ama onlara göre arkadaşlar o zamanın müthiş bir icadıydı. Arkasından çok büyük bir icat olan ne çıktı? İnanmıyorum. Telefon, telefon çıktı. Arkadaşlar telefon ilk çıktığında biliyor musunuz bu patentleri veren adam ne demiş? Amerika'da işte patent veren bir firma demiş ki patent demek yani hani icatların evet bu icat edilmiştir diyen kurum. Ne demiş biliyor musunuz telefondan sonra? Sıkı durun. Dünyada artık icat edilebilecek bir şey kalmadı. Bakın ne kadar büyük bir laf aslında değil mi? Sadece telefon icat edildiğinde. Peki ne oldu? Hani normal telefonlar icat edildiğinde. Arkasından ne oldu? Oo, cep telefonları. Siz hatırlamazsınız arkadaşlar. Babalarınıza sorun bakalım ilk cep telefonları nasıldı? Ben çok iyi hatırlıyorum. Böyle bu kadardı. Yani şu kadardı böyle. Ama hani sizinkisi gibi şimdi böyle alo görüntülü falan değildi. Sadece ve sadece tuşları çevirip bazı yerleri arayabiliyorsunuz. Öyle her yeri aramak da yok. Öyle telefon çekmiyor. Değil mi? Arkasından ne oldu? Bu telefona mesaj hakkı da verildi. Mesaj çekebilir dendi. Herkes o zaman bile wow nereye gidiyoruz biz ya? Yani telefonla mesaj çekebiliyoruz. Wow dendi.
Arkasından yetti mi? Yetmedi. Arkadaşlar bir de üzerine fotoğraf makinesi ve kamera eklediler. İnsanlar şok geçirdi. Bir düşünün, elinizde bir alet var. Hem arayabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz, hem mesaj gönderebiliyorsunuz. Üzerine yetmiyor, fotoğraf çekiyorsunuz ve kamerasını da kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunun 50 yıl evvelinde bu söylediklerimin tamamını yapabilmek için sizin en az 10 tane ayrı ayrı makineye ihtiyacınız vardı. Ama şu anki günümüz teknolojisine bakacak olursak, hadi günümüz teknolojisine bakalım. Bir telefon düşünün. Evet, sadece bir telefon. Boyutları küçük ya da büyük olabilir. Biz şu boylarda bir telefon olsun, böyle incecik. Evet, bu telefona neler yapabiliriz? Bakın, bir bundan 50 yıl öncesini düşünün, bir de şimdi düşünün. 50 yıl önce sadece telgraf, dıdıt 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 telgraftı. Şimdi neler yapabiliyoruz? Telefon. Evet, ben bu telefonla arama yapabiliyorum. Güzel. Mesaj gönderebiliyorum. Wow. İstediğim her türlü bilgiye internetten ulaşabiliyorum. Oh, harika. Fotoğraf çekebiliyorum. Evet, çok güzel. Çıkırt. Görüntülü konuşma bile yapabiliyorum. Baba. Evet, başka ne yapabiliyorum? Arkadaşlar sınırsız, biliyor musunuz? Bazı telefonlarda bir yerden başka bir yere o fax gönderebilme özelliği dahi çıkmış. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar ki büyük özellikleri var. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber bu teknolojiyle ilgili bazı bilgileri vermeye çalıştım. Teknolojinin ne kadar hızlı ilerlediği ile ilgili ve ne kadar ciddi boyutlara ulaştığı ile ilgili. Siz bunların üzerine bu örneklerle yetinmeyin. Hadi bakalım iki tane siz bulun. Hatta size bir tane ödev. Ne olsun biliyor musunuz? İlk çamaşır makinesinin resmini internetten bulun bakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.